Biz ne CHP ile ne MHP ile hiçbir partiyle koalisyon yapmayız. Çünkü biz bu zamana kadar kendi mücadelemizle geldik. Bu saatten sonra da kendi mücadelemizle gideriz. Bizim bu başarımız şu anki, gerçi halen daha rahat değiliz ama birçok kesimde rahat olmamızın sebebi dağdaki başta Abdullah Öcalan'ın, sonra dağdaki hevallerimizin sayesindedir. Siz ne kadar bize vatan haini, ne kadar bize terör örgütü derseniz deyin, biz hiçbir zaman, hiçbir zaman mücadelemizden yılmayacağız. Bizi yıldıramayacaksınız. Provokasyonlara gelmedik, gelmeyeceğiz. Bu Diyarbakır'daki yaşanan olayların, yapılan katliamların, Roboski'nin, Lice'nin hesabını sormaya geliyoruz meclise. Siz de ondan sonra izler misiniz, ne yaparsanız yapın. Bizi hiçbir şekilde yıldıramazsınız bu saatten sonra. Gümbür gümbür geliyoruz. Bence boşuna bu saatten sonra ağlama, gözyaşlarını sil. Sen de doğru bildiğin yola, bizim yolumuza gel. HDP'ye gel. HDP'de gönül var, HDP'de para yok. Sizin gibi parayla namusumuzu satmıyoruz biz. Gel, HDP'ye gel. Biji Demirtaş.
Bizim önümüzdeki dönem bu müzakere sürecinin en önemli başlıklarından biri de Sayın Öcalan'a, Başkan Apo'ya özgürlük olacaktır. Bizim önümüzdeki dönem bu müzakere sürecinin en önemli başlıklarından biri de Sayın Öcalan'a, Başkan Apo'ya özgürlük olacaktır.